My guy pretty like a girl, and he got five stories to tell. I see both sides like Chanel. See on both sides like Chanel.
Üf, çok sıkıcı. Sen ne yapıyorsun? Ya işte ben de şu ödeve bakıyorum da hiçbir şey yapasım gelmiyor. Benim de aynen öyle. Sen ne yapıyorsun? Karekök çözüyorum. Iy, karekök. Matematiği hiç sevmem. Of, gözlerim yorgunluktan böyle çöküyor artık. Şu evin haline bak ya. Hayatım dert ettiğin şeye bak. Kızlara söyleriz şimdi gelirler. Toplarlar, yardım ederler. Hayatım tek sorunu olsa ya. Neyse yatırayım bari çocukları. Hadi oğlum çıkar bakalım o ağzındaki dişliği. Onu bir kutunun içine koyalım da kutumuz da yok şimdi. Kızlar hadi artık yatın. Anne ama ödev yapıyoruz. Dur bakalım oğlum, şuraya koy. Kızım yatın işte birazdan. Hadi çocuklar yarın çantanızı hazırlarsınız zaten. Bakın kızlar. Yarın her şeyi hazırlarız, tamam mı? Ben size yardım ederim. Şimdi evi toplayacağım ben. Sizler de o zamana kadar uyumuş olun. Ha anne uykumuz yok, anlamıyor musun ya? Ya bak uyku düzeniniz kaçtı sizin. Okul zamanında böyle olursa hiçbir şekilde hiçbir yere varamazsınız. L G S günü de ortada kalırsınız, öyle uyanamazsınız. Anne L G S'ye daha kaç gün var biliyor musun? Evet anne çok var daha. Çok var çok var diyorsunuz. Ertesi günde anne beş günümüz bir haftamız kaldı. Ben göreceğim sizi çocuklar. Bu çalışmayla ya da böyle yatmamayla hiçbir yere varamazsınız. Hiç ciddi değilsiniz. Allah'ım. Ya şu bir de kedi evi çıktı başımıza ya. Uf, Lucy şuraya geç kızım. Allah'ım. Kedi de kedi. Şu kedi oyuncağını balkona koyalım. Aman yok balkonda kedi mi bu? Kedi mi durur ya? Şunu da arka odaya götürelim. Oy benim kuzularım. Hemen de yatmışlar. Radyoyu da kapatalım. Her yeri de topladığımıza göre Umut'un yatağı. Allah'ım bir de Umut'un yatağı var ya. Şuraya bir beşik alamadık ev küçük diye. Ne? Nerede bu? Şimdi gidip da depodan alacağız. Of, gel ablanlara bakalım. Kızım. Kızım hala uyuyorsunuz mu? Anne, anne, anne ben ablamları uyandırırım. Tamam uyandır ama önce senin dişlerini takalım. Zaten birkaç güne çıkarırız bunu da. Önce bir elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Tövbe yarabbim ya. Günaydın herkese. Ama kimse de uyanık değil. <gasps> Lucy, Lucyka. Vallahi ev daha çok sıkıcı ya. Keşke hala anneannemde olsaydık. Gizem, Gizem. Bugün çok sıkıcı bir güne benziyor. Ya niye uyandırıyorsun beni sıkıcıysa? Ya of, bence diyorum ki video çekelim bugün. Hayır, sanmıyorum. Bugün video çekmeyelim. Okul alışverişine mi gidelim? Ne diyorsun yani? Ne istiyorsun? Bence Ayşe'yi çağıralım. Hmm. Ayşe ile dışarı çıkalım. Hmm. Hayır. Hatta Luna Park'a gidelim. Hmm. Ne diyorsun? Ama Luna Park olmaz ki. Annem izin vermez. O zaman dışarı alışverişe çıkarız. <laughs> Bilmiyorum, hiç aklıma öyle bir şey gelmiyor. Şimdi gel Umut. Ne bağırıyorsunuz kız? Ne bağırıyoruz anne, işte Ayşe'yi çağıralım mı diye düşünüyorduk. Aa, iyi fikir. Arzu da gelir. Ayşe <laughs> Oğlum ya, bu çocuk da dilsiz gibi, kıyamam ya. Tamam, çağırırız. Siz önce bir etrafı bakın. Dağınık bir şeyiniz varsa toplayın ona göre. Ne? Annem ne dedi duydun değil mi? <laughs> Yarın okul var ya. Yarın okul var. Uf, yarın okulda ne yapmayı düşünüyorsun? Ya ne yapmayı düşüneceğim acaba? Ne yapabiliriz ki okulda? <laughs> Çok salakça bir soru sorduğumun farkındayım. O zaman çantamızı da hazırlarız. Çantamızı hazırlarken çantamda ne var çekeriz. Ne dersin? Oy, tamam. Harika fikirler bunlar. Gerçekten çok mutlu bir hayatımız var. Gerçekten. <laughs>
Abi annem markete gitti. Birazdan gelecekmiş. Sen de evde dur, tamam mı?
E niye sen yok musun evde?
Ben varım ama söyledim sadece sana.
Üf, tamam hadi git, bilgisayar oynuyorum.
Ben de bakacağım.
Hayır, gider misin?
Ben de bakacağım.
Ya, <laughs> Allah'ım. Al, kapattım. Ah, annem geldi. Of, saat dört buçuk oldu. Annem acaba çağıracak mı? Belki akşamüstüne doğru çağırır. Akşamüstü olmaz, bence çağırmayacak annem. Anne. Efendim. Çağırmayacak mısın? Kimi? Aa, Arzu teyzenizi mi? Evet, saat dört buçuk oldu. Hayır kızım, ne alakası var? Saat daha iki, iki buçuk. Ne? Bizim saatimiz mi yanlış? Of anne, pili bitmiştir. Ay ben de korktum dedim çağırmayacak mısın? Ya ben aradım zaten de onlar ne zaman müsait olursa gelecekler bugün. He tamam. Umut, anneciğim.
Anne, seni çağıralım mı?
Kimi?
Seni, anne.
<laughs> Neyse anlamıyorum seni. Hadi bakalım. O zaman biz hazırlanalım anne. Tamam, şu sepettekileri giyin. <laughs> Anneannem bana bunu niye verdi acaba? Çok komik duruyorum. Asıl benim terliklerime, çoraplarıma bakar mısın? <laughs> Ben daha güzel oldum. Evet, sen daha güzel oldun kesinlikle. E hadi ne yapalım? Bilmiyorum, gel birazcık YouTube'umuza bakalım. Benim telefonum nerede? En son içerideydi. Bekle ben de alıp geliyorum. Gel kapıyı çalalım. Tamam. Geldim. Bir dakika açıyorum kapıyı. Aman! Hoş geldiniz. Gelin bakalım. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Kız biz hemen ellerimizi yıkayalım olur mu? Olur olur. Hadi hoş geldin Ayşe. Hoş geldin Arzucuğum. Hoş bulduk canım. Gel kızım yıkayalım elimizi. <gasps> Allah Allah Allah. Hadi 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 bırak telefonu bırak. Aa telefonu. Durun kızım yeni gelmişler ya bir bekleyin. Hoş geldin kanka. Hoş geldin kanka. Hoş bulduk kanka. E hadi ben bekliyorum sizi içeride o zaman. Kanka biliyor musun yarın için ben yani çok heyecanlandım da şey oldu. E tamam o zaman şey yapalım. Hayatım sen şu tarafa kay biz yan yana oturalım. Tamam canım dur. Umut.
Ah, Ayşe teyze.
Oh canım benim ne yapıyorsun bakalım?
Ayşe teyze, dişim çok acıyor.
Aa bak birazcık daha iyi konuşabiliyor sanki. E yani tabii canım artık yani. Of, Ceren'le uğraşmayı çok özledim. Ceren'e böyle alt edeceğim. Ya kızım hala aynı dertte misin ya? Boş ver Ceren'e. Sen bu sene sınava gireceksin. Ya annem gibi konuşup durma ya kanka valla. Şimdi sinirimi bozuyorsun. Ben o Ceren'e bir güzel de alacağım, gününü görecek o. Ay aynı kafada işte hep böyle. Ee ne yapalım? Bilmem ne yapalım. Tamam. Hemen geldim hanımlar, şöyle sıra sizde. Ve ben... Eh afiyet olsun bakalım hepimize. <laughs> Sağ ol hayatım. Ee ne yapacağız? Ne yaparsak yapalım artık, biz gideceğiz zaten, bizimki arar birazdan. Hadi nerede kaldınız diye. E gelsin gelsin o da gelsin, Kemal de gelsin. Tamam oyunumuzu o zaman burada bitirelim çünkü gerçekten yoruldum. Ben de ya karnım acıktı. Benim de karnım acıktı.
Anneme söyleyelim.
Tamam hadi o zaman. İlk giden kazanır. Aynı hizaya gelelim hepimiz. Hazır mısınız? <laughs> üç, iki, ama biz siz öndesiniz bu tarafa. Hadi şu tarafa. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Hayır! <laughs> Aman kızım ne oldu ya? <laughs> Kanka çok komik. Allah'ım anne bizim karnımız acıktı. Hmm, karnınız mı acıktı? Tamam. Hadi bakalım o zaman ben size atıştırmalık hazırlayayım.
Hadi tamam o zaman biz de iş yapalım. Anneciğim sen de yavaştan hazırlan. Yemeği yiyip çıkarsın, tamam mı? Tamam. Gel ben de yardım edeyim canım.
Şimdi mi gidiyoruz anne ya?
<laughs> Bozdu. Çok güzel, çok güzel. Bittiyse alacağım çocuklar. Hadi alın birkaç tane daha. Vallahi ben doydum. Çok da güzel olmuş Sevda teyzemin. Ellerine sağlık. <laughs> Afiyet olsun kızcığım. Hadi bakalım sen geç ellerini yıka. Hadi çocuklar siz de şunları ağzınıza atın. O marul kalmasın orada. Görmeyeyim. Tamam. Gelin bakalım sizin de. Mama vakti, siz de yemek yiyin. Anne ne zaman gidiyoruz? E bitirdiysen gidelim. Yok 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 ben yiyorum. E, tuvalete gireceğim. Of ya. Gel bakalım. Bak bak mama. Dur kızım sana da getireceğim, bekle. <laughs> E, yediğiniz tabağı da toplayın canım birazcık. Anne abartıyorsun. Kızım yediğiniz tabağı toplayın dedim, ne abartıyorum. Heh, geldik kanka. Of ben alıp gelirim dur. Tamam anneciğim. Ah, ah, bunu da elime alsam mı? Şöyle bir dakika anne. Çekil şuradan. Heh. Ah, yavaş yavaş jet hızında gidiyorsun ya. Hı, geldim. Çekil şöyle. Hı, oturdum. Ya bana bu kuru şeyi mi verdiniz? Aslında bu da güzel de. Ya ne yapacağız? E, bilmiyorum ya. Şimdi pek yapılacak bir şey kalmadı gerçi de. Yani işte de öyle. Bir dakika ben geliyorum. Arkadaşlar yarınki, e, yarın demeyeyim belki ama yarın okula gideceğiz biz biliyorsunuz. Bunun ne zaman, yani biliyorum size sorsam akşama hemen yine yeni bölüm gelsin dersiniz ama e, şöyle söyleyeyim. Hemen gelmesini istiyorsanız sizlerden bir ricam var. Lütfen kanalıma abone olup like atıp kanalımıza diyeceğim. Gül ablanın kanalına. Evet, Toca Treni'ne. Evet evet. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Hoşçakalın. Geldim. E bakalım. Ee. <laughs>